Beşiktaş'ta bu sezonda işler iyi gitmiyor. Kendi evinde Gençlerbirliği'ne 2-1 kaybeden Kartal, zirvenin çok uzağına düştü. Üstelik daha Ekim ayındayız. Şu anda lider Galatasaray'ın 25, Beşiktaş'ın ise 13 puanı var. Kartal'ın bir maçı eksik. Onu kazanırsa 16'ya çıkacak ama mesafe yine çok fazla. Büyük umutlarla Roma'dan kadroya katılan Tammy Abraham ise şu ana kadarki performansıyla hayal kırıklığı yarattı. Gençlerbirliği maçında pozisyona bile giremedi. 28 yaşındaki futbolcunun 8 lig maçında 3 golü bulunuyor. Örnek vermek gerekirse, santrfor olmayan Rafa Silva ligde 5 kez ağları salladı. Kısa süre içinde sakatlıktan dönmesi beklenen El Bilal Toure'nin bundan sonra forvet olarak kullanılacağı öğrenildi. Abraham ise kulübeye geçecek. Şu anda İngiliz futbolcunun transferi de ciddi şekilde sorgulanıyor. Çünkü geçen sezon Serie A'da çıktığı 29 karşılaşmada sadece 3 gol atmıştı. Bazı taraftarlar, onun yerine başka bir santrfor alınması gerektiğini söylüyor. Kaynak, Haber Merkezi.